Kenan Bey hoş geldiniz.
Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
Bir şey içer misiniz?
Yok, almayayım şimdi. Bir uğrayıp hayırlı olsun demek istedim.
Eksik olmayın. Biz de başladık. Yavaş yavaş yeni bir sistem oturtuyorum. Eşimin erkek kardeşi de burada, limanda çalışıyor. O da işle iş anlamamda bana yardımcı oluyor sağ olsun.
Evet. Bu mülteci meselesi benim canımı çok sıktı Yılmaz. Buradaki işleyişle ilgili ciddi kaygılar duymama sebep oldu biliyorsun zaten.
Biliyorum. Kaygılanmakta haklısınız. Eğer istediğim disiplini sağlayamazsam eski düzen geri döner.
Artık en doğrusu neyse sen yapacaksın. Ben kararlarını sorgulayacağım birini işlerimin başına geçirmem.
Güveninizi boşa çıkarmayacağım. Teşekkür ederim.